Hoş geldiniz Miray Hanım.
Merhabalar, teşekkür ederim.
Tanıyabilir miyim sizi biraz?
Ben Miray Yıldız, evliyim, iki çocuk annesiyim. Çalışıyorum, kreşimiz var.
Evet.
E, <laughs>
Buraya neydi geliş amacınız?
Ben panik atak hastasıyım 2005 yılından beri.
Hı hı.
Ben sizi Instagram'da gördüm.
Evet.
Dedim ki, daha doğrusu bir çekilişinizde gördüm.
Hı hı.
Çekilişiniz oldu. Dedim ki şansımı deneyeyim. Çünkü artık çare bulmak istiyordum panik atağa. İlaç kullanmak istemiyordum. İlaç insanı çünkü çok, iki çocuğum var, uyutuyor, sersemleştiriyor. E, dedim ki şansımı denemek istiyorum.
Evet.
Şansa da çekilişiniz bana çıktı. İlk geldim. Geldiğimde biraz çekindim açıkçası hipnoz olayından.
Hı hı.
Ama daha sonradan seanslarımız devam edince çok memnun kaldım. Ee,
Peki nasıl bir durum yaşıyordunuz panik atak sırasında?
nefes alamıyordum, kalp krizi geçiriyor gibi oluyordum. Kalbimin atışını kulaklarımda hissediyordum. Sanki bir el beni boğuyor gibi oluyordu. Sanki böyle nefesim kalmış, geriye veremiyorum. Hani
Hastaneye acile gittiğiniz zamanlar oluyordu.
hastaneye ben evet yani günde iki üç kere acile gittiğim oluyordu. Artık hastanedeki doktorlar beni biliyorlardı yani.
Hı hı.
Evet, sen panik atak olan hastasın diye. Her zamanki gibi serum bağlıyorlardı, hava bağlıyorlardı. Ve öğrendim ki o serumların içi de boşmuş.
Evet.
Hani sadece psikolojik olarak beni kendimi iyi hissetmemi sağlıyormuş.
Şimdi birlikte 4-5 seanslık bir çalışma yaptık.
Evet.
Bu çalışmanın sonucunda kendinizdeki değişim anlatır mısınız biraz?
Yani nasıl diyeyim, hayata bakış açım değişti. Daha mutlu hissediyorum kendimi. En ufak bir şeyleri kafama takmıyorum. Panik atak tamamen sanki hayatımdan yok oldu. Tamam, belirli bir şeyler var ama onun da geçeceğine inanıyorum ben. Ya eskisi gibi değilim. Neşeliyim. Eskiden böyle içine kapanmıştım. Çok kötüydüm. Evden çıkmak istemiyordum. Otobüse, dolmuşa, asansöre, kapalı alanda korkum vardı. Şimdi kesinlikle öyle değil. Sanki içimdeki çocuk yeniden büyüdü. Yeniden doğdu diyebilirim size. Güzel yani.
Peki çevrenizde hissedilebiliyor mu bu? Eşiniz tarafından ya da yakın arkadaşlarınız tarafından?
İlk baş ben fark etmedim açıkçası. Dedim ki acaba hani ben de işe yaramadı herhalde diye düşündüm.
İlk seanstan sonra.
Eşim ilk seanstan sonra hemen çözüme ulaşacak sandım. Eşim dedi ki hani ilk seanstan beri dedi gerçekten sende dedi farklılıklar var. Bence dedi devam etmelisin dedi. İkinci seans sonra arkadaşlarım dedi ki ya Miray sen kimle görüşüyorsun? Hani gerçekten iyi gözüküyorsun. Hani çünkü gerçekten hayata küsmüştüm ben.
Evet.
Ondan sonra dedim size anlattım ben de arkadaşlarıma. Hani süper. Gerçekten süper, teşekkür ederim. İyi ki tanımışım sizi. <laughs>
Ben de iyi ki tanımışım. Çok teşekkür ederim ben de. Çok sağ olun. Geldiğiniz için. Ayağınıza sağlık.